Köklü sayılarda her şeyi öğrendiğimize göre sıra neye geldi? Öğrendiğimiz bütün bilgileri benzer sorularda, yani bir arada bulunan bu konuların bütün bilgilerinin bulunduğu sorularda çözmeye. Hemen birinci soruya bakalım. Çarpma işlemi var, toplama işlemi var, bölme işlemi var. Hepsini uygulayacağız. Kök 5 ile kök 5'i çarptım. Kök 25. Artı kök 2 ile kök 8'i çarptım. Kök 16 bölü kök 1 ile kök 9'u toplayabilir miyim? Direkt toplayamam. Neden? Kökten dışarıya çıkartmam lazım. Kök 1 dışarıya 1 diye çıktı. Kök 9 dışarıya 3 diye çıktı. Hemen şurayı bir halledelim. Kök 25 dışarıya 5 diye çıktı. Artı kök 16 dışarıya 4 diye çıktı. Bölü 3 artı 1'den de burası 4 yaptı. 5 ile 4'ü topladım. 9. 4'e hiçbir şey yapmadım. 9 bölü 4 benim cevabım oldu. Bütün bilgilerinizi ölçmek için doğru yerdeyiz. Buradaki bu üçüncü soruyla dördüncü soruyu da çözüp siz de diğer videoya geçebilirsiniz. Öğrendiğiniz bilgileri tekrar etmek kalıcı bir şekilde öğrenmenizi sağlar. Bol bol tekrar yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.